Uygur İnsan Hakları Projesi ve Uygur Araştırma Enstitüsü, Çin'in insan hakları ihlallerini gün yüzüne çıkaran ortak bir rapor çalışması gerçekleştirdi. Raporda Çin'in soykırım ve baskılarının tanıkları olan Doğu Türkistanlıların ifadeleri temel alındı. Uygur Türklerine ve Müslüman kimliklerine yönelik zulüm, Türkiye'den kanıtların değerlendirilmesi adlı raporun tanıtımı dün Ankara'daki toplantıda yapıldı. Çin Merkez Bankası ülkedeki tüm kripto para ticareti ve alım-satım faaliyetlerini yasa dışı kabul ettiğini ilan etti. Kripto para birimlerine karşı çıkan Pekin, geçen haziran ayında kripto para madenciliğini yasaklamıştı. Merkez Bankası daha da ileri giderek bütün kripto para işlemlerini yasa dışı ilan etti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesi Afganistan'da kontrolü ele geçiren Taliban'la ilişkiler konusunda ortak bir çizgide anlaştı. Konuya dair açıklamalarda bulunan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, A B D, Rusya, Çin, İngiltere ve Fransa'dan oluşan beş daimi üyenin Taliban'a halkın tüm kesimlerini temsil eden bir hükümet kurma çağrısında bulunduklarını söyledi. Çin, Tayvan'ın Transpasifik ortaklığı için kapsamlı ve aşamalı anlaşmaya taraf olmak için başvuruda bulunmasını eleştirdi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü günlük basın toplantısında dünyada sadece tek Çin olduğunu belirterek Tayvan'da Çin'in ayrılmaz bir parçasıdır. Tek Çin ilkesi uluslararası ilişkilerin ve uluslararası toplumun evrensel kabulüdür, dedi. Rusya parlamentosunun alt kanadı Devlet Duması için yapılan seçimler sonucunda Devlet Başkanı Vladimir Putin'in partisi Birleşik Rusya üç yüz yirmi dört milletvekili çıkararak anayasayı değiştirecek çoğunluğa sahip oldu. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un kız kardeşi düşmanca politikalarına son vermesi halinde Güney Kore ile görüşmeleri sürdürmeye istekli olduklarını söyledi. Güney Kore Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler yetmiş altıncı Genel Kurulu'nda bölgede barışın yeniden tesis edilmesi için Kore Savaşı'nın sona erdiğine dair resmi bir açıklama yapılması çağrısında bulunmuştu. Fas'ın başkenti Rabat'ta belediye başkanlığı görevine ilk kez bir kadının seçilmesiyle ülkede kadınların yönetimde olduğu büyük kentlerin sayısı üçe yükseldi. Fas'ta sekiz Eylül'de yapılan yerel seçimlerde Rabat, Casablanca ve Marrakeş'i kadın adaylar kazanarak belediye başkanı seçilmişlerdi.